Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yaptığınız sunumlarda daha verimli olabilmesi için bu videoyu çekmeye karar verdim. E, şimdi bir arkadaşınızın sunumunu görüyorsunuz. Aslında sunum şu şekilde. E, içinde evet tefişler var ama hani ne ne işe yarıyor açıkçası bir fikrim yok. E, çok aşırı yaklaşınca aslında şurada lejant olduğunu gördüm. İçinde de mavi olan noktalar aslında e, sayılardır. E, bunları bu şekilde değil de hani daha e, çok ifadeli kullanmak istiyorsanız ekle menüsüne giderekten e, metin kutusu deyip mesela burada şeylerinizi yazabilirsiniz. E, sayılarınızı yazabilirsiniz. Bakın kendi içindeki hizası ve algılaması da gayet güzel. E, burada diyelim ki e, bu beş olan bölümü farklı renkte boyamak istiyorsunuz. E, yine ekle menüsünden giderekten şekiller deyip şuradan e, boyayabiliriz. Bir hat çiziyor. Yaklaşınca bile yakalıyor. AutoCAD'in taramasından çok daha iyi bence. Diyelim ki mavi değil de artık mavi başka yerde kullandık. Ee, turuncu da olmasın, yeşil olsun. Ee, yeşil olsun ama ım, bu kadar e, opak olursa bir şey göremeyeceğimiz için şuradan yine devam ediyoruz. Diğer dolap renkleri deyip bunun şeffaflığını yüzde yetmişe getirebilirsiniz mesela. Tamam diyebilirsiniz. Ee, buradan e, bu renkler birbirine karışıyor diye düşünüyorsanız hani şuradan seçmekte daha büyük fayda var. AutoCAD'de yaptığımız gibi. Ee, sonrasında diyelim ki burada e, bakın sirkülasyon alanım içinde bir renk zaten muhtemelen görselin kendi içinde vardı. E, renklendirmek gerekiyorsa burada da şöyle bir şey yapabiliyoruz. Mesela sirkülasyon dedim. Şekil dolgusu dedim. Damlalık rengi diyorum. Şuradaki renge gidiyorum. Artık benim e, sirkülasyon rengim e, bu oluyor. E, numara da verilebilir sirkülasyona. Derslikler üçlü mesela ya da sadece sayı verip e, ya da sadece renk de verilebilir. E, bir de beşi ekledik mi? Kontrol C dedim. Kontrol V dedim. Kopyala yapıştır. Klasik komutlarımızı kullandım. Hizasına getirmeye çalışıyorum. Bir anda olması zor ama şuradan yakalamak doğru bir yaklaşım. Burada da mesela buna geldim yine. Şekil dolgusu dedim. Renk damlalığı. Buradaki yeşili seçtim. Buradaki renk de yeşil oldu. Şimdi bilmiyorum, sallıyorum. Kütüphane mesela. Kütüphane olduğuna karar verdim gibi bu şekilde yapabilirsiniz.